Herkese Londra'dan selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün Camden'dayız ve bu bölgeyi gezeceğiz. Daha önceki videomda Regent's Kanal turu yapmıştık, bot turu yapmıştık kanalda ve oranın hikayesini anlatmıştım sizlere. Eğer o videoyu izlemediyseniz önce onu seyredip sonra bunu seyretmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ikisi birbiriyle bağlantılı videolar. Camden deyince her şeyden önce birçok insanın aklına müzik dünyası gelir. Çünkü burası punk kültürünün doğduğu ve yaşadığı yer. Özellikle altmış sonu ve yetmişlerde İngiltere müzik dünyasındaki önemli insanların hepsinin yolu bir şekilde buralara düştü. Bu yüzden buraların pubları gerçekten önemlidir ve birçok ünlü e, şarkıcıya ev sahipliği yapmıştır diyebiliriz. Eminim ki birçok insan için Camden deyince akla ilk gelen şey alternatif dükkanlarıyla ünlü Camden Market olacaktır. Gerçekten dünyaca ünlü bir market burası ve Londra'ya gelen turlar muhakkak Camden Market'e uğrarlar. Bugün müziğin, eğlencenin, alışverişin merkezi olan Camden tabii ki her zaman böyle değildi. Gelin hep beraber Camden'ın dününe ve bugününe ve hikayelerine, kimlerin yolunun buralara düştüğüne beraber bakalım. Madness'ın ikinci albüm kapağının çekildiği yer burası. Gezimize Chalk Farm'dan başlayacağız ve Camden Market'te geziyi bitireceğiz. Chalk Farm'dan başlıyoruz çünkü burası Camden'ın varoluşunda, ortaya çıkışında oldukça önemli yerlerden bir tanesi. Sol tarafımda gördüğünüz, arkamda gördüğünüz demir yolları on dokuzuncu yüzyıldan kalma. İngiltere sanayi devrimiyle birlikte endüstrileşmeye başladığında Camden bu endüstrileşmenin tam merkezindeydi. Demir yollarının ve kanalların kesişim noktasıydı ve buradaki demir yollarının yapımı için buraya İngiltere'nin dışından İskoçya, Galler ve İrlanda'dan pek çok işçi getirildi demir yollarında çalışması için. İngiltere'nin farklı yerlerinden gelen demiryolu işçileri bu civardaki evlerde yaşıyorlardı. İşçilere özel buralarda evler yapılmıştı. Ve tabii ki biliyorsunuz İngiltere kültüründe pub çok önemli. Arkamda gördüğünüz pub Galler'den gelenler için yapılan publardan bir tanesi. Ayrıca İrlandalılar için ve İskoçyalılar ve İngilizler için ayrı ayrı publar var. Şimdi onları göreceğiz.
Bu civarda çalışan demiryolu işçilerinin İngiltere dışından geldiğini söylemiştim. Bunlar Galler'den gelenler, İrlanda'dan ve İskoçya'dan gelenlerdi ve tabii ki İngilizler de vardı. Ve tarihi hikayeyi bildiğiniz gibi bu milletlerin hiçbiri birbiriyle anlaşamıyordu ve demiryolunda sürekli kavgalar çıkıyordu. Bu yüzden de şirketler bu milletlerin hepsi için ayrı publar açmaya karar verdiler. İlk gördüğümüz yer Galler halkı için açılmış olan pub'tı ve burası da İskoçya işçileri için açılan Edinburgh Castle. Ve İrlanda demiryolu işçileri için de Dublin Castle yapıldı. altmışlarda yetmişlerde müzik dünyası için oldukça önemli publardan bir tanesiydi. Amy Winehouse özellikle sıklıkla burada takılırmış. Gelip burada oturur, burada bira içermiş. Buranın arka tarafında bir sahnesi var ve orada alt müzik gruplarının, yeni grupların sahne almalarına izin vererek aslında hala o kültürü, müzik kültürünü yaşatmaya devam ediyorlar. Hemen yanında da size göstermek istediğim başka bir dükkan var. Rock'n'roll'u e, kurtarma, rock'n'roll'u yaşatma dükkanı diyelim. İsmini öyle çevirebiliriz. Buranın sahibi kendisi de müzikle ilgilendiği için eski müzik aletlerini topladığı, biriktirdiği ve sattığı bir, yani aslında müzik aletlerinden oluşan müzik dünyasına ait bir antika dükkanı diyebiliriz. Burada gerçekten çok değerli sanatçıların çaldığı gitarları, çok eski plakları vesaire de bulabiliyorsunuz. Çok kıymetli bir müzik antika dükkanı diyebilirim. Yolunuz buralara düşerse mutlaka bu antikacıya da uğrayın. Bu arkamda gördüğünüz bina yine Camden müzik dünyası için oldukça önemli mekanlardan bir tanesi. Burası on dokuzuncu yüzyılda trenlerin aktif olarak kullanıldığı dönemde lokomotiflerin tamir edildiği ve dönmeleri için kullanılan, içinde dönen bir e, platform var, dönmeleri için kullanılan bir binaymış. bin dokuz yüz altmışlarda, bin dokuz yüz yetmişlerde punk kültürünün patladığı, punk müziğinin popüler hale geldiği dönemde Burası oldukça önemli bir müzik merkeziymiş. David Bowie, Rolling Stones, The Doors gibi oldukça ünlü birçok kişi burada çaldı. Hatta Led Zeppelin'in ilk konserini burada verdiği söyleniyor. Şu karşımda gördüğünüz yerde yine pek çok şarkıcının zaman geçirdiği önemli publardan bir tanesi. Sıradan bir kebapçı gibi görünen Maraton Kebap aslında oldukça önemli. Yine Camden'dan esinlendiği için müzik dünyasında önemli bir yeri var. Burada eskiden akşam saatlerinde müzik geceleri yapılıyormuş ve gayet ünlü insanların katıldığı, hem söylediği hem dinleyici olarak katıldığı yerlerden bir tanesiymiş. Bu gördüğünüz kırmızı tuğlalı uzun bina Doss House diye geçiyor. Yani ucuz pansiyon. Bu civarda çok fazla evsiz var ve evsizlerin kalması için banyo yapmaları veya işte kendi ihtiyaçlarını karşılamaları için kullanılıyor ve oldukça ucuz. Camden gerçekten müzik dünyası için çok önemliydi. Pek çok ünlü İngiliz şarkıcı buralarda çıktı ya da buralardaki publarda ilk önce sahne aldı. Camden hala bu kültüre, bu geleneğe sahip çıkıyor. Hala buradaki eski publardan birçoğunun sahneleri vardır, konser alanları vardır küçük de olsa ve buralarda alt gruplara yer vermeye çalışırlar.
Sanayi devrimiyle birlikte İngiltere kömür ve demir kullanımını arttırmaya başladı ve bununla birlikte biliyorsunuz ki buharlı makine kullanımı başladı ve İngiltere endüstriyel olarak dünyada atağa kalktı. Bunun ekonomik ve siyasi sonuçlarını az çok biliyoruz ancak burada önemli olan şöyle bir nokta var ki İngiltere'deki şehirler de sanayi devrimiyle birlikte çok büyük bir dönüşüm geçirdiler ve çok hızlı bir dönüşüm geçirdiler. Normalde Londra dediğimiz Thames Nehri kenarında küçük bir liman ticari şehirken, buralar Londra'nın dışı sayılırken buralarda gelişmeye ve Londra içine dahil olmaya, yerleşime açılmaya başladılar. Daha önce söylediğim gibi buralarda demir işçileri, demir yollarını yapan işçilerin daha çok yaşadığı yerlerde işçi evleri vardı ve bu evlerde tahmin edebileceğiniz gibi birçok aile birlikte yaşıyordu. Temiz su sıkıntısı vardı, beslenemiyorlardı, kötü koşullarda yaşıyorlardı. Burası oldukça kötü anılan bir yerdi. Bunların yanı sıra kanalizasyon kokusu, kanallar temiz olmadığı için kanallardan kaynaklı kötü kokular, kömür kokusu, fabrikalardan kaynaklı hava kirliliğinin çok yoğun olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Buralar çok tekinsiz, güvensiz ve çok kötü kokan ve hava kirliliğinin çok yoğun olduğu bir bölgeymiş. Regent's Kanal videosundan bildiğiniz gibi bu kanal kayıklar, botlar aracılığıyla ve atlarla çekilerek ticari mallar buraya kadar getiriliyordu. Atlar daha sonra bu köprü üzerinden biraz sonra göreceğimiz at hastanesine götürülecekler. Camden Market Londra'nın en büyük pazarlarından bir tanesi ve iki bölümden oluşuyor. Şu anda gördüğünüz yer Camden Lock diye anılıyor. Buralarda şu gördüğünüz arka tarafında gördüğünüz yerlerin hepsi ticari malların depolandığı depolardı ve burada ayrıca küçük fabrikalar bulunuyordu. Şu arkada gördüğünüz beyaz bina mesela çok ünlü bir cin fabrikası. Çok uzun yıllar cin üretiminde kullanılmaya devam etti. Buralar az çok kafanızda canlanmıştır diye düşünüyorum. Özellikle Peaky Blinders dizisini izleyenler daha iyi hayal edebilirler diye tahmin ediyorum. İzlemediyseniz şiddetle tavsiye ediyorum, muhakkak izleyin. Peaky Blinders dizisinde Birmingham'lı bir aile Londra'ya pazarına girmek istiyor ve bunun için de en önemli ticari lokallerden bir, bir tanesi, lokasyonlardan bir tanesi Camden ve burayı ele geçirmek istiyorlar. Ve burası Yahudilerle İtalyan mafyası arasında bir e, çatışmanın olduğu bir bölge. Bazı dönemlerde İtalyanlar hakim oluyor, bazı dönemlerde Yahudiler hakim oluyor. Geçmişte İtalyanlar ve Yahudiler arasındaki bu çatışmada bugün Yahudiler galip gelmiş görünüyor. Çünkü bugün bu marketin sahibi ve aslında bu Camden bölgesinde birçok mülkün sahibi bir Yahudi. Şu anda Stables tarafına girdik. Yani at ahırı, at hastanesi olarak anılan taraftayız. bin sekiz yüzlerin sonlarına kadar tüm Londra'da olduğu gibi Camden bölgesinde de sokaklar atlarla doluydu. Bir önceki videoda anlattığım gibi kanal aracılığıyla yük taşıyan atlar buraya gelir ve buradaki at ahırında kalırdı. Hemen yanında da büyük bir at hastanesi var. Burada da tedavileri, bakımları yapılır, nalları değiştirilirdi. Böylece atlar burada dinlendikten sonra yeniden yüklenip ülke içlerine doğru yük taşımaya devam ederdi. Bu gördüğünüz kapılar orijinal halleri ve bunlar daha sonra işte tahmin edeceğiniz gibi dükkanlara çevrilmiş.
bin dokuz yüz altmış yedi yılında bu at hastanesi kapatıldı. Çünkü dediğim gibi demir yolları işler hale gelmişti ve atlara ihtiyaç kalmamıştı. At hastanesi kapatıldıktan sonra çok uzun süre buralar boş kaldı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında burayı geçici bir pazara çevirmeye karar verdiler. on altı tane tezgahla açılan bu pazar sadece pazar günleri açıktı. Daha sonradan rağbet çok olduğu için cumartesi pazar günleri açılan ve el sanatları, el ürünleri satılan sanatçılara özgü bir market haline geldi. Rağbet çok fazla olduğu için bugün burası haftanın her günü açık olan ve bine yakın, e, dükkanı ve tezgahı olan bir pazar haline geldi. Camden Market'e aslında dünyaca ünlü hale getiren şeylerden bir tanesi ne derseniz buranın, yani Avrupa'nın her yerinde bulamayacağınız özgün ürünleri bulabileceğiniz, sanatçıların kendi ürünlerine ulaşabileceğiniz, alternatif şeylerin satıldığı bir pazar olmasıydı. Ancak bugün gördüğünüz gibi, e, bu özelliğini çok fazla koruyor diyemeyiz. Yani Avrupa'nın her yerinde birçok pazarda görebileceğiniz, Çin, e, yapımı ürünler diyebileceğiniz birçok ürün görebiliyorsunuz. Bu market el değiştirdikten sonra buranın sahibi daha fazla turist çekmek için, yani daha fazla para kazanmak için marketi biraz daha turistik bir hale getirmeye karar verdi. Ve o günden sonra gerçekten markette, e, dükkan sayısı, tezgah sayısı arttı, gelen insan sayısı arttı. Ama o özgünlüğünü biraz kaybetti. Yani Avrupa'daki herhangi bir pazardan çok az farkı var diyebiliriz. Sadece bazı dükkanlarda ve bazı tezgahlarda hala o geçmiş dokuyu, o alternatif yapıyı görebiliyorsunuz.
Pek çok ünlü İngiliz şarkıcının yolunun Camden'a düştüğünü söylemiştim. Amy bunlardan bir tanesi ve belki de en popüler olanlarından biri. Amy bu civarda yaşamış ve buralarda ünlü olmuş. Hatta ilk gençlik yıllarında burada bir mum dükkanında çalışıyormuş. Ünlü olduktan sonra da bu civarda yaşamaya devam etmiş ve öldüğünde, genç yaşta öldüğündeki evi de yine Camden civarında bir yerde. Amy'nin heykelinin durabileceği en doğru yer gerçekten Camden Market diyebiliriz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Size Galler Demiryolu işçiler için yapılan Pembroke Castle pub'ından hoşça kalın demek istedim. Hep beraber Camden'ın geçmişini, kötü kokulu, yaşamaya elverişli olmayan yerleşim yerlerinden uzak, işçilere ayrılmış bir yer olan Camden'ın dününü ve bugün nasıl bir eğlence merkezine dönüştüğünü, alternatif bir mekan haline geldiğini anlattım. Ben bu videoyu çekerken gerçekten çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken çok keyif alırsınız. Eğer bana destek olmak isterseniz lütfen videoyu sevdiklerinizle paylaşın. Kanala abone olun, yorum yapın ve beğenin. Bu haftalık benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.